Mudurnu'muz için, her şey Mudurnu için yola çıktınız ve Mudurnu için bir şeyler için çırpınıyorsunuz. Bütün siyasilere bu grubu açtınız. Ee, belediye başkan adaylarına en son bütün görüşleri için yer verdiniz. Ve herkes bu grupta bütün fikirlerini özgürce dile getiriyor. Ne mutlu Mudurnu'ya böyle bir grup olduğu için.
Buraları tam kimse sormadı.
Burada da bu grup dernekleşecek mi, kooperatifleşecek mi, vakıflaşacak mı, daha yaptırımcı, daha yapıcı, nasıl bir duruma gelebilir? Bunun için topladınız. Çok güzel fikirler çıkaracağına inanıyorum. Katılımın daha geniş olacağını ben düşünüyordum ama bayram sebebiyle daha fazla olacağını düşünüyordum ama e, bu bile Mudurnu için Mudurnu'yu silkeleyebilecek, hoplatabilecek bir grup burada. O yüzden hepinize başarılar diliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben de burada nacizane emekli olduktan sonra işte burada özel çocuklarımız için bir eğitim yuvası açmış. Bir kimi girişimci der, kimisi eğitimci der, kimisi çok iyi işler yapıyor der. E, fakat e, özel çocuklarımızın da varlığı yadsınamaz. Türkiye genelinde yüzde on iki buçuk nüfusa sahip bu özel gereksinimli bireyler. Aynı ortalama Mudurnu'da da mevcut. Ben de onların sesi olmak için, onlara yardımcı olmak için burada hayatımı sürdürüyorum.
Çok çok güzel. Nurumuzsun.
Çalışma, çalıştaya başarılar diliyorum. Sözü Nazım abiye bırakayım.
Teşekkürler. Herkese öncelikle iyi bayramlar. Nazım Ulusoy ben bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. Ee, Mudurnu'da şuradaki fırın, e, Demirciler Caddesi'nde on üç numaradaki fırının sahibiyim. Babam fırıncı Nadir dendiği zaman Kadıoğlu Ekmekçilik olarak bilinir. Eskiler e, iyi bilir. otuz yıllık bir ayrılıktan sonra Mudurnu'ya dönüş yaptım. Emekli olduktan sonra çimento fabrikalarında yöneticilik yaptım. E, şu anda tarım işiyle iştigal ediyorum. Emekliyim. Çalışmaya başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Sami Özdemir, Mudurnuluyum, emekliyim.
Niyazi Kalfa, e, ben Mudurnu değilim, ben kendim. E, Remzi Hocam sağ olsun bize getirdi buraya fikir sahibi olmamız için. E, Ziraat Mühendisleri Odası il temsilcisi.
Herkese merhabalar. Ben Cem Kösemeci, Gıda Yüksek Mühendisi, Gıda Mühendisleri Odası Bolu İl Temsilcisi. Aynı zamanda da çalışma alanım olan Coğrafi İşaretler Türkiye'de çalışıyorum. Türkiye'de de yöresel uzmanı Coğrafi İşaretler Türkiye Araştırma Yönetim Kurulu'ndayım. Aynı zamanda da Birleşmiş Milletler Tarım Gıda Örgütü'nde ulusal temsilci olarak görev yapıyorum. Yine Kent Konseyi'nden Remzi Hocam'ın davetiyle sizlere katkı vermek amacıyla geldim. Herkese kolay gelsin.
Yani Mudurnu'lusunuz ama Bolu'dasınız galiba.
Mustafa
İkametim Bolu.
Bolu'da oturuyorsunuz. Şu anda ne iş yapıyorsunuz?
İkametim Bolu. Ee, şu anda evet Birleşmiş Milletler Tarım Gıda Örgütü'nde e, proje bazlı çalışıyorum.
Yani kazancı olarak diyelim. Proje.
Dolayısıyla Türkiye'nin birçok yerinde aslında kırsal kalkınmaya destek vermeye çalışıyorum.
Yani Birleşmiş Milletler vergilerden falan e, yararlanma imkanı olabiliyor mu sizin şeyinizde?
Katkı vermeye çalışıyorum. Şöyle tabii ki tavsiyeler olabilir, öneriler olabilir.
O iki özellikle onu
Ee, ama e, neticede ciddi bir değerlendirme sürecinde olduğunu da belirtmek isterim.
Tabii. Hayır, şimdi şunun için soruyorum.
Buyurun.
Şu günlerde Dünya Bankası'ndan bir para geliyor Türkiye'ye. E, proje amaçlı herhalde. Onlardan Mudurnu'ya bir şekilde yararlanmak lazım diye düşünüyorum.
Tabii mutlaka değerlendirmek lazım bütün oluşlar açısından. Ama tabii turizm uzmanlarımız varsa onlar daha iyi bilgileri cevaplayabilir.
Turizm olur, başka konular olur, gıda olur, tarım olur.
Evet.
Evet. Teşekkürler.
Mustafa Çetin, emekli öğretmenim. yirmi iki yıl Mudurnu köylerinde merkezde öğretmenlik yaptım. Emekliyim. Mudurnu'da Derneği'nde çalışıyorum. Yazın köyde gelip tarım yapıyorum.
Maşallah. Teşekkürler.
Remzi Kocaman, emekli öğretmen, okul yöneticisi. Şu anda Bolu Kent Konseyi Başkanı, Mudurnular Derneği Başkanı, Bolu Kalkınma ve Tanıtma Vakfı Genel Sekreteri, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti eğitmeniyim. Atatürkçü Düşünce Derneği Yüksek Genel Merkez Yüksek Disiplin Kurulu üyesiyim. Emekli Öğretmenler Derneği Başkan Yardımcısıyım. Ee, ve Mudurnu sevdalısıyım. Mudurnu Pelitözü köyündenim. Doğma büyüme oralıyım. Ee, Bolu merkezde oturuyoruz. Ee, özellikle burada bir katkımız olur mu diye bugün geldik. İki arkadaşımız tevazu gösteriyorlar. Niyazi Bey, e, e, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı, Bolu'da temsilcisi. E, Cem Kösemeci kardeşimiz de Gıda Mühendisleri Odası Bolu İl Temsilcisi, aynı zamanda çeşitli yörelerde e, bu proje oluşturma konusunda, kooperatifçilik konusunda uzman arkadaşımızdır. Yani en son Çanakkale'de çalışırken, daha önce de Mengen'deki peynir konusunda özellikle kooperatifleşme ve fabrikasyona dönüşebilme konusunda rehberlik eden bir arkadaşım. O nedenle de özellikle ikisinin de E, ben arzu ettim. Hem e, konseye katkıda bulunur hem tanışırlar diye söze başladım. Evet.
Herkese merhabalar. Avukat Özlem Bekçi ben, Selahattin Bey'in kızıyım. İstanbul Hukuk Fakültesi mezunuyum. on beş yıl aşkın bir süredir İstanbul'da serbest avukat olarak çalışmaktayım. Ee, çeşitli sivil toplum kuruluşlarında kadın, çocuk hakları konusunda e, görev yaptım. Buraya da e, bir hukukçu olarak katkı sağlayabileceğimi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok gururumuzsunuz. Evet, tanıştık arkadaşlar. O zaman sırayla fikirlerimizi bu dernekleşme konusundaki e, fikirlerimizi sırayla alalım.